Siz de suyun içinden çok hızlı geçirdiniz. Her yerim ıslandı. Ne yapalım?
Şuraya kadar ne güzel geldi geldi çamur etti bize ya.
Ama ben işte bilerek <laughs> ve isteyerek hatta pişman olurum yani.
Ama görüyorum orada çamurdan kaç kaç diyor ya.
Aa, bir kertenkele baktık gidiyoruz. Gittik de. Ya yerde kertenkele ne alakası var ya?
Ama ben ne yapayım bakayım dedim ama çok büyüktü böyle bu kadar bir şeydi yani. Teşekkür ederim.
Oy.
Ay.
Ya olacak şey değil ya. Yılan görsek demek ki daha taş çıkacağız ha. Allah'tan denk gelmiyor. Normalde her zaman önümden geçerdi ama. <laughs>
Abo.
Oy.
Aa, kertenkele!
De
Normal değil ya. Oy, хорошо.
Yoldan nasıl çıktık ama?
Не плохо. Хорошо. Без назад okey, ha?
Hocam.
ya öbür grupta olsak sıkılırdık vallahi ya.
Evet.
Gidemezsin ya böyle için.
Vallahi ya.
O grupta mecbur edeceğiz. Burada da e, action'e müsaade tek insan benim. Normalde yasak.
He.
Onun olayı var ya.
Anladım.
Ama
Vallahi öbürküne sıkılırdım böyle tır tır çıkar fotoğraf.
ha işte gördüğün olayı. Kesinlikle sollamak yasak. Anahtarı hemen alıyorlar. Hemen. Anında anahtarı alıp seni orada bırakıyorlar.
Hocam yoldan nasıl çıktık? <laughs>
Ya.
Nerede çıktınız? Fark edemedim.
Görmediniz mi?
Şimdi diyorum ki gündüz oldu. İşte gördün ya taştı.
Haha.
Sağdan dedim devam et. Arkaya bakıyorum bir baktık tık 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 geziyoruz taşların üzerinde. Ne yapıyorsun burada? Düz gitti değil.
Ondan önce de şey demişti, çok iyi gidiyorsun falan diye.
Alacağım çek. Devam et video. Devam et. Sen yorumlarını yap.
Ama çantam uçmuş. Uçmuyor yalnız.
Ay.
Nasıldı hocam yalnız?
Vallahi.
Harikasın. Ama dedim ya kesinlikle bir daha bu parkura uğramanı tavsiye ederim.
Yani hiç eğlenmiş miydiniz bu kadar? <laughs>
Tozlu, sözde tozlu yolda <laughs> toz içinde kaldık arkada. <laughs>
Sen daha toz görmedin ya.
Vallahi bir ara bayağı bir yuttum. <laughs>
Sen o toz mu ya? Sen şanslısın bugün.
Vallahi güzel.
Nasıl?
Çok eğlendim ben, çok güzeldi. Hocam da çok eğlendi. <laughs>
Evet.
Bu adamı sen de tek parça getirdin ya,
Ölüm tehlikesi atlattık kaç defa.
Kıç masajına gitmem lazım kesin bugün.
sen de sen de tek parça getirdin bunu geriye.
<laughs> Ha? Sen yolda başıma gelenleri bilsen
Ya bir şey olsa birkaç yerinden kopar.
bütün yollarındaki taşları şey yaptık.
Saydık diyor.
Geçtik üstünden.
Taşların hepsini saydık.
Kaç santim olduğunu ölçtük. <laughs> Gamze'nin sayesinde.
Ya marifet eğlenmek.
Yani.
Ama dediğim gibi ya diğer grupta başka grup vardı da
Çok yavaştı onlar, biz onları geçtik başka yerden.
sıkılırdık ya.
Evet.
Ha, bunlar mı geliyordu?
Kırmızı bunlar oradaydı ya.
He.
Çok yavaştılar ya. Vallahi tır tır tır
Evet.
Evet, Gamze'nin zona
tır.
Hı?
neydi o? Ee, evet,
Yanık.
Yaptın mı?
evet yanık.
Ben de eli yaktım ya.
Yaktım ya, baksanıza. Daha var bu.
Eli yakmadın, o titreşimden oluyor.
Titreşimden mi? Yani yakma dedim tabii gene şey.
Titreşimden oluyor.
Ellerim de kırmızı.
Titreşimden oluyor.
Senin ellerinde böyle bir iki yer
Değil mi?
Nasıl?
toplayabilir.
Valla.
Hı.
Korktuğum zamanlar çok düştüm böyle.
Filip geldi mi? Gelmedi mi?
O sade sana göre değil ki, herkes öyle.
Hı hı.
Ay.
Tamam mı?
İyi oldu.
Allah. Gene iyi, dönüşte iyi gitti ama.
Demek toz olmuş ya dünkü yağmurdan sonra bir daha.
Çok hafif buna toz diyor ya.
Ha?
Dünkü adam, evvelsi gün adamların suratlarını görse
Bir ara ama harbi harbi kumları hissettim böyle. <laughs> Bir ara çok çok yaklaştım.
demek ki bu var ya şu şeylerin evvelsi günkü o mankenin halini görseler
Buraya geldiler.
Evet.
anlattı mı lan?
Motorlarda toz var.
<laughs> Anlat abi sen olayı.
Bilmiyor vatandaş. Ya oğlum yapmayın. E, toz bu diyor. Ya bunlar dedim nereye gitmek istiyorlar? Yani bu biliyor mu? Bunlarla oraya gidiyor. Geriye bir geldiler. Yemin etti ama bu. Geriye geldiği zaman kendini tanımayacak dedi. Aynen de doğruydu.
Vay.
Gıcıklık yapmayacaksın hocam.
Süper. İyi, iyi yapmış.
Ama onun en zevkli oldu. Geldik burada çeşmeyle yıkadık.
Ben de mola yerinden sonra binerken tozlu dedim de. <laughs>
Onu mu anlat?
O, <laughs> orada anlattı.
Vay be.
Dönüşte biraz toz yuttuk ya.
Dün vallahi fırçayla tazikli suyla adamları yıkadık burada.
Bizde he,
Eğleniyor de. Adam eğleniyor. Yağmurdan sonra da ıslanmış ya.
O yağmurdan sonraki güzel oldu ya.
He.
güzel müzik de vardı böyle, çığlıklar falan böyle bizde. Şöyle. <laughs>
Şimdi sen iki buçuk kaçta var şimdi?
Seni ben hizaya sokamazsam
İki, iki buçukta mı var?
iki buçuk.
Kaç kişi?
Oo.
Kaç kişi var? Ana olamaz.
Ya sen hadi. Tamam.
Başka birer abi, iki ver,
Şöyle biraz daha uygun şeyli olsa bir daha geleceğim ben.
Bize de artık Nasıl?
Uygun fiyatlı bir şey olsa biraz da.
Turgut Bey.
Ne ödediniz?
Ailece bir tur düzenle bugün bize ya.
Uygun olsa diyorum şu.
Ne ödediğini söyle bana.
Ha kırk.
Benim hakkım arkadaş gelsin. <laughs> Ya da ben gelmeyeyim, mükafat olarak arkadaş gelsin. <laughs>
Ak akşama gel.
Ha?
Akşama gel.